Sıra geldi Osmanlı İmparatorluğu'nda eğitimi konuşmaya ve bu eğitimin özellikle Yunan perspektifi bazına konuşmaya. Ekonomiden bahsettik, ticaretten bahsettik, nüfustan bahsettik. Şimdi de konuşacağımız konu Osmanlı'da eğitim, Osmanlı'da özellikle Yunanlıların eğitimi. Bu konu hakkında önce birkaç laf ettikten sonra bu eğitim konusunu yüzyıllar bazında incelemek bize çok daha yardımcı olacak. Çünkü e, böylesine çalkantılı bir dönemde on yedinci yüzyılda, on sekizinci yüzyılda Yunan eğitiminin alacağı rol bizim için çok önemli. Genel hatlarıyla Osmanlı Devleti'nde on dördüncü yüzyılda, on beşinci yüzyılda eğitim aslında en önemli şey değil. Önce Müslümanlar hakkında birkaç bir şey diyeceksek, Müslümanların eğitiminin temel yapı taşı neresi? Medreseler. Biliyorsunuz Osmanlılar'da e, şehirleşmeyi konuşurken medreselerden bahsettik. Ama tabii ki de bu medreselerde verilen eğitim çok pozitif bilimlere yönelik, e, çok fiziğe, kimyaya, aşırı sorgulamacı bir mantığa yönelik eğitimler değil. Medrese eğitiminin temelinde din var. Kur'an'ı anlamak, Kur'an'ı hatmetmek, e, Kur'an'ı yorumlayabilmek üstüne, okuyabilmek ve yorumlayabilmek üstüne alınan dini bir eğitim. Müslümanların aldığı bu eğitimde e, ara ara matematik dersleri de var, felsefe dersleri de var. Ama bütün bunlar e, dini anlamaya yönelik. Bütün bu yan derslerin temel amacı dini doğru yorumlayabilmek üstüne. Yani pozitif bilimlerin şu anki mantıkla işte laboratuvarların e, çok fazla analiz etmenin, çok fazla sorgulamanın oluştuğu medrese ortamlarından bahsedemiyoruz. Bu tür e, kurumlar var mıdır bilmiyorum ama en azından halka indiğini, halkta organize bir eğitim sistemi olduğunu düşünemiyoruz. Aynı mantık Yunanlılarda var. E, on beşinci yüzyılda, on dördüncü yüzyılda genelde Balkanlarda yaşayan halk, Ortodoks halk, Yunan halk. Bunlar çiftçi insanlar arkadaşlar ve çok fazla organize bir okula gittiklerini görmüyoruz. Bu beni çok şaşırttı. Gerçekten organize bir eğitim kurumu yok Yunan dünyasında, Yunan gerçekliğinde, Osmanlı adı altında. Bu arada Bizans'ta da yok. Yani Bizans'ta da böyle çok organize okullardan, e, müfredatı olan okullardan bahsedemiyoruz. Aynı durum Osmanlı Devleti'nde de var. E, on beşinci yüzyılda, on dördüncü yüzyılda. Çok mantıksız da değil aslında. Bunlar neticede Ortodoks halkın büyük bir kısmı Osmanlı Devleti'nde yaşayan çiftçi insanlar. Ve gerçekten çiftçi insanların hayatının belirli bir döngüsü var. Ben yaptığım bu şarap stajında da gördüm bunu. Yapılacak çok iş var. E, tarlada, bağda, bahçede. Onun için neticede sen bir çocuk on dört on beş yaşına geldiğinde, hatta belki daha öncesinde onu kullanmak istiyorsun. İşte ne bileyim tarlanın sürülmesi lazım, bir şeylerin taşınması lazım. Bunlar basit çiftçi insanlar. E, dönem koşullarında bir böyle yirmi beş otuz yaşına kadar bir okula gidip bir şey yapmak onlara ne kazandıracak kendi gerçeklikleri bazında e, diye bir düşünce olabilir. Basit bir yaşam tarzları var. Çok komplike olmayan bir eğitim dünyaları var diyelim. Kendi gerçeklikleri tarım ve çiftçilik gerçeklikleri. E, bazen de şimdi bir parantez açacağım, soruyorum kendi kendime.
Ee, gerçekten bu içinde yaşadığımız dünya, bu kapitalist sistem, e, bu yaşadığımız dünyanın var olan gerçeklikleri bizi normal bir yaşama mı itiyor? Yani bu kadar insanın e, tek bir amaç doğrultusunda koşması, bu kadar yılca saçma sapan bir sistemle bilgi akışı sağlanması, işte önce ne bileyim test sistemleri saçma sapan, sonra lise, bütün o sınavlar, üniversite, üniversitede bütün gençlerin yorulması. Bunlar çok mantıksız şeyler. Bu seriden alabileceğiniz bir şey belki de evet Yunan dünyasını anlamak. Bunu uğraşıyoruz zaten. Ama diğer bir nokta da e, gerçek diye bellediğimiz çoğu gerçeğin bize sonradan e, dayatılması ve bu sonradan dayatılma olayının da çok yakın olması. Yani insanlar e, böyle saçma sapan testlere, liselere, üniversitelere gitmeden de uzun yıllar mutlu mesut, belki de daha insani bir şekilde yaşayabiliyorlardı. Bu arada tabii ki de entelektüel yaşantımızı da tatmin etmeliyiz ama bunun yolu şu anki gibi bu saçma sapan eğitim sistemi mi bilmiyorum. Yani şimdi Osmanlı Devleti'nde on dördüncü on beşinci yüzyılda falan eğitime baktığımızda Müslümanlar için medreseler var. Bunlar dini eğitim veriyorlar. Ee, Yunanlılar için de ilk etapta çok fazla organize bir eğitim kurumundan bahsedemiyoruz. Bunlar e, tarımla uğraşan insanlar. Bu eğitimsizlik belki de yani sorgulama gücünün çok fazla olmaması, pozitif bilimlerin çok fazla yaygın olması. Biliyoruz ki çeşitli hurafeler, çeşitli batıl inançlar geliştiriyor toplum içinde. Yanılmıyorsam e, bir vampir korkusu var halkta. Uzun bir süre bir vampir korkusu var ve bu patrikhaneyi de e, endişelendiren bir durum. İşte kimi zaman gizeme, büyüye, bu tür şeylere inanç var halk içinde. Bunlar tabii ki de cahilliğin e, göstergesi, yani e, çok fazla eğitim alamamış olmanın yan etkileri. Bu durum, özellikle büyü, gizem, bu vampir <laughs> korkusu durumu Patrikhane'yi de bir süre ilgilendiriyor. Buna nasıl bir çözüm bulabiliriz diye e, düşünüyorlar. Bu arada devam etmeden çeşitli yüzyıllarda yanlış anlaşılmasın, tabii ki de Osmanlı'da, Osmanlı Devleti'nde büyük bir e, kültürel hazine var. Osmanlı Devleti inanılmaz bir sentez yapıyor. Bizans'tan aldıklarını, İran'dan aldıklarını, Arap dünyasından aldıklarını ve çok çeşitli gelişmeler de kaydediliyor Osmanlı Devleti içinde. Size bahsettiğim şu an halkın eğitimi. Ve bu halkın eğitiminde Batı'nın Rönesans'ta yakaladığı ivmeden bahsedemiyoruz. Osmanlı Devleti'nde böyle bir halka e, nüfuz etmiş, evet sorgulayalım, evet biz de yaratalım e, ivmesi çok fazla yok. Birazdan daha detaylı bahsedeceğiz ama Yunan eğitimi göz önüne alındığında e, belki bahsedebileceğimiz unsur Patrikhane'nin e, zaman zaman yine de çok organize olmayan ama zaman zaman çeşitli dini kurumlar, okul işlevini görebilecek kurumlar açması. Bunun da nedeni Patrikhane'nin gereksinimlerini karşılamak. Patrikhane'ye gelecek din adamlarının eğitimini sağlamak, İncil'i anlamasını sağlamak, işte onlara e, dil öğretmek, Yunancayı öğretmek, kilisede kullanılan. Bu arada önemli bir nokta, Yunanca gerçekten değişimlere uğrasa da e, çok fazla değişime uğruyor Yunanca.
Ama hep var. Yani insan, bayağı bir süre var. Burada bir parantez açıyorum. Yunan kimliğinin, oluşmamış Yunan milliyetçiliğinin belki oluşmasına etki edebilecek faktörlerden biri Yunanca'nın e, özellikle patrikhane bazında var olması. Çünkü patrikhane hep var Hristiyanlık çıktığından beri ve bu patrikhanenin ana dili Yunanca arkadaşlar ve geniş coğrafyalara yayılan patrikhanenin ana dili Yunanca. Ortodoks kitle üstünde nüfuz eden e, kurum patrikhane ve bu patrikhanenin kullandığı dil Yunanca. Onun için Yunanca korunuyor. Yanlış bilmiyorsam e, zıt olmasına rağmen Antik Yunan çünkü e, Hristiyan değil, Antik Yunan çok tanrılı, kendi dinleri var. E, Antik Yunan'ın kitaplarını bile saklıyor Patrikhane e, ve çeviriyorlar. Antik Yunanca günümüz Yunancasından çok farklı. Günümüz Yunancası Bizans Yunancasına yüzde yüz benzemiyor. Antik Yunanca çok farklı özellikle. Ama bir Yunanca'nın devamlılığından bahsedebiliyoruz. Yunan kimliğinin devamlılığından bahsedemiyoruz ama Yunanca'nın devamlılığı değişse de Yunanca hep var. Gerçekten bu coğrafyaların en önemli dillerinden Yunanca. Yani anlayacağınız arada dini okullarda açılıyor. Patrikhanenin işlevini yerine getirebilmesi için, patrikhanenin ihtiyacının e, karşılanabilmesi için detaylandıracağız birazdan yüzyıl bazında. Bir noktaya değinmek istiyorum. Büyük bir e, Yunan tarihçiliğinin, sonradan yapılma Yunan tarihçiliğinin e, büyük bir propagandası Osmanlılara ve Türklere karşı To Krifos Scholio, yani uzun bir süre e, Yunanlılar Osmanlı Devleti'nde, yani bunun propagandası yapıldı. Uzun bir dönem e, Yunan halkı Osmanlı İmparatorluğu'nun Yunanlıların okula e, gitmesine izin vermediğine, e, Yunanlıların kendi dinini öğrenmesine izin vermediğine e, yönelik propaganda yaptı ve Krifosholio'ların varlığından söz etti. Krivo saklanmak demek. Krivo. To Krifosholio saklı okullar gibi çevirebilirsiniz. Bu milliyetçi propagandaya göre, ki bu bu arada bu teori, bu To Krifosholio teorisi bin sekiz yüz yirmi birden sonra ortaya atılan bir teori. Yani Yunan devleti kurulduktan sonra ortaya atılan bir teori. Artık düşünün e, milliyetçiliğin, aşırı milliyetçiliğin nasıl bir hayal bir dünya yaratabildiği ne ve nasıl bazı gerçekleri saptırabildiğini. Bu yalan teoriye göre Osmanlı Devleti Yunan halkının ne dilini ne dinini öğrenmesine izin veriyordu. E, bütün bunlara izin vermediği için Krifosholio denilen Yunanlıların gizlice işte saklanarak gökte ay varken geceleri Yunan çocuklarının küçük küçük bu Krifosholio'lara gittiği okullardan bahsediliyor. İşte sözde bu Krifosholio'larda Yunanlar dilini öğreniyor, e, gramerini öğreniyor ve de dinini öğreniyor. Böyle bir durum yok. Bu propaganda o kadar büyüyor ki şu an mesela hala yanılmıyorsam şarkıları var çocukların. İşte biz Osmanlılardan kaçarken, ay gökteyken gece Krifosholio'lara gidiyorduk gibi bir şarkımsı şeyleri var. Bu yalan arkadaşlar. E, bunu sadece Maria Eftimiou demiyor. E, Onun derslerinden yola çıkarak zaten hazırlıyorum seriyi. Araştırdım bunu biraz daha. Bu Yunan tarihçiliğinin ortaklaştığı bir nokta. E, Krifoscholio yok. Bunu da burada altını çiziyoruz Yunan eğitim dersimizde. Krifoscholio olmamasının yanı sıra zıttı bir durum var. Özellikle son dönemine doğru Osmanlı'nın gerçekten Yunan eğitimi, Yunan okulları çok iyi durumda. Bütün Balkanların en model, en prototip örneği. Bu girişi yaptıktan sonra, biraz uzunca bir giriş yaptıktan sonra hemen yüzyıllar bazında Yunan eğitimi nasıl değişmiş, dönemin koşulları bu Yunan eğitimini, bu Yunan eğitim ihtiyacını nasıl etkilemiş bahsedelim. Dediğim gibi on beşinci yüzyılda çok organize eğitim kurumları yok. Halk genelde çiftçilikle uğraşıyor. Ee, Osmanlı'nın müfredat bazında, okul bazında kurduğu Yunan okulları yok. Eminim ki bu dönemde de işte böyle grup grup dezorganize, yani organize olmadan eğitim veren çeşitli hocalar, ne bileyim bildiği bir şeyini aktaran insanlar vardır ama okul, eğitim sistemi gibi bir şey on beşinci yüzyılda yok. Böyle bir şeyin varlığından e, bahsedemiyoruz. Sadece Patriark'ın kurduğu, Patrikhane'nin kurduğu Patrikhane Okulu Akademisi var. Daha önce bahsettiğim gibi bunlar işte piskopos, din adamı, e, kilisenin ihtiyacı olan eğitim hazinesini e, kilisenin yeni üyelerine verebilmek için e, böyle bir okul akademileri var. on altıncı yüzyılda işler biraz değişiyor. Manastırların, bu arada Patrikhane'nin e, hiyerarşik bir yapısı var arkadaşlar. Evet, İstanbul Patrikhanesi Ortodoks dünyasının özellikle Yunanlar için merkezi. E, aslında bütün Ortodokslar için anlatacağız onu da. Ama bu patrikhanenin altında çeşitli yapılar var. Ee, bu konuyu detaylandırmak isteyen patrikhane videosunun altına ya da bu videonun altına yazabilir. İşte patrikhane var, onun altında e, çeşitli manastırlar var. Manastırların altında işte daha küçük rütbeli kiliseler var. Bunların din adamları, işte piskopos var, ne bileyim. Yani bir hiyerarşi var. Anlatabiliyor muyum? Ortodoks hiyerarşisi çok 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 önemli işleyişin düzgün olması açısından. on altıncı yüzyıla geldiğimizde görüyoruz ki bu manastırlar daha organize bir din eğitimi vermeye başlıyor. Sadece Patrikhane'nin akademisi okulu olmuyor. Ee, işte Atina'da çeşitli okullar açılıyor din eğitimi vermek adına. Sifnos'ta e, okul veriyoruz. En önemli okulların Hios'ta olduğunu biliyoruz, Sakız Adası'nda. Çeşitli önemli din bazında, yine altını çiziyorum, pozitif bilimlerin öğretildiği, işte çok fazla kimya e, falan filan yapılan okullar değil. Yine e, din bazlı eğitim veren okulların yavaş yavaş on yedi, on altıncı yüzyılda ivmelendiğini görüyoruz. Çok önemli bir noktaya geldik. Ee, belki de çok beklemediğiniz bir noktaya. Şimdi hemen e, yeni bir paragraf açın kendinize. Hala on altıncı yüzyıldayız. E, dersleri takip ederken kafanızda ne yaptığımızı böyle konumlandırabilmeniz benim için çok önemli. Batı'da on altıncı yüzyılda ne oluyor? Önce Rönesans vardı daha öncesi. Ondan sonra on altıncı yüzyılda Reform hareketi var. Reform hareketiyle işte Martin Luther King, Biliyorsunuz Protestanlığın öncülerinden Protestan reformu oluyor. Yani Batı dünyasında e, Katolik e, anlayışa karşı, e, işte o katı Katolik kiliselerine karşı, Papa'ya karşı sorgulamamayı yücelten belki ki, çeşitli kilise dogmalarına karşı hayır biz din de olsa sorgulayacağız falan filan gibi reform, yani adı altında Protestan reformu oluyor. Ee, yani Protestan düşüncesi ve e, reform mantığı yükseliyor Batı'da. Bu kim için tehlikeli? Katolikler için, Papa için, Katolik kilisesi için tehlikeli. Netice kendi nüfuzları, kendi otoriteleri zarara uğruyor. Protestan nüfuzunun artmasına karşı, Protestan tehlikesine karşı Katolik dünyası Counter-Reformation denen, yani reform karşıtı bir hareket yapıyor. Ve bu hareketin, Osmanlı'da da yansıması var. Bu hareketin en büyük stratejisi misyonerlik faaliyeti ve bu misyonerlik faaliyetlerinin en önemli aracı okullar açmak. Katolik okulları açmak. Bu gerçekten büyük bir fenomen. Dünyanın her yerinde bu Counter-Reformation politikası çerçevesinde Katolik dünyası okullar açmaya başlıyor. Ve bu okul açacak misyonerler gerçekten gittikleri e, komünitelere, gittikleri ülkelere fayda sağlama amacı da güdüyor. E, yani mesela atıyorum Türkiye'ye gelecek ya da bir Yunan adasına gidecekler. Gerçekten bu gelecek olan misyoner kitlenin Yunancayı iyi bilmesine önem veriliyor ve halk için bir fayda sağlayabilmesi e, ne önem veriliyor. Mesela gelen çoğu misyoner tıp konusunda bilgili. Filmlerde de bazen böyle misyonerlikle ilgili filmler izlediyseniz işte gelen Katolik mesela e, çok iyi insanlardan seçilir. İşte tıpta iyilerdir. Yöre halkının, yöre Yunan halkının mesela tıpla ilgili bir sıkıntısı varsa, e, atıyorum orada doktor eksiği varsa, adalardan bahsediyoruz. E, özellikle adalarda çok fazla Katolik okul açılıyor. E, o yöre halkının işte ne bileyim eklemi mi ağrıyor, başı mı ağrıyor neyse doktorluk faaliyetleri de gösteriyorlar. Bunun yanında okul da açıyorlar. Katolik okulları büyük bir fenomen. Özellikle adalarda, belki de e, tarihi açıdan Venedik etkisi olan, Ceneviz etkisi olan adalarda özellikle, e, ama sadece buralarda değil, çok fazla Katolik okul açılıyor. Osmanlı'da da e, var bu durum. İşte daha demin dediğim gibi Ege adalarında, İstanbul'da, Atina'da, Nafplio'da ama özellikle Ege adalarında e, gerçekten fazlaca Katolik okul açılıyor. Bu okulların açılması sadece e, Counter-Reformation mantığına karşı bir savaş vermek yerine, özellikle söz konusu olan yer Ege adaları olduğunda Katoliklerin eski imajını silme amacı da gidiyor tabii ki de. Çünkü çok bahsettik serinin başında. Katolik Ortodoks zıtlığı e, gerçekten Yunan halkının kolektif bilinçaltında var olan bir durum. Latinokratiya ve özellikle bunların Ortodoks yaşantısına çok da izin vermemesi e, özgürce Osmanlı'nın aksine Yunan halkının alışabildiği bir durum değil, sevdiği bir durum değil. İşte bu Katolik okulların böyle bir etkisi de oluyor.
Katolik imajını silmek. Burada önemli birkaç nokta var bu misyoner okullarında. Her şeyden önce bunların e, artık organize bir eğitimi var, organize bir müfredatı var. Batı bu konuda daha önde tabii ki de Osmanlı Devleti'nden, Ortodoks dünyasından. Onun için organize bir eğitim sunabiliyor bu Katolik okulları, yani eğitimleri gerçekten iyi. Müfredatları var, ne bileyim ders kitapları var, e, merkez bir eğitim sistemleri var. Yani bunlar organize okullar. Özellikle altını çizmemiz gereken nokta ne dedim? Bu misyonerlik faaliyetlerinin temelinde yatan nokta gidilen komüniteye fayda sağlayarak Katolik imajının yükselmesini sağlamak. Bu okullarda aslında dini propaganda yapılmıyor. Yani bu okula gelen Ortodokslar evet siz Katolik olacaksınız gibi bir mantık güt, güdülmüyor bu okullarda. Dolaylı olarak bir propaganda var. Çünkü neticede bir okul gelmiş ve size batı tarzı müfredatı olan, eğitim sistemi olan bir eğitim sunmaya çalışıyor. Dolaylı olarak Katolik imajını yükselten, insanların Katolikliğe e, sempati duymasını sağlayan bir imaj yaratılıyor. Ama bu okullarda evet işte bir Ortodoksların olduğu bir adaya kurulduğunda bu okullar, evet siz e, Ortodokslar Katolik olacaksınız baskısı bildiğimiz kadarıyla yapılmıyor. Dolaylı bir propaganda var. Tabii ki okulun içine de girip bakmadık ama e, topluma fayda sağlama amacı güdüldüğü doğru. Ki bu dolaylı propaganda işe yarıyor mu? Yarıyor. İşte dedim ya adalarda önemli bir okullar. Mesela Siros Adası'nda, Tinos Adası'nda bu Katolik okulları var. En önemlisi Naksos Okulu. Gerçekten bin altı yüz yirmi yedi bin dokuz yüz yirmi yedi arası, yani kaç yüzyıl çalışan bir okul bu Naksos Okulu. En uzun soluklu okullardan. Ee, ve de e, bu Siros, Tinos, Naxos'ta bu Katolik okulların etkisiyle gerçekten Ortodoksluktan Katoliklere geçenlerin sayısında bir artma görüyoruz bu adalarda. Patrikhane bu durumdan ne kadar memnun? Endişe duyduğunu da biliyoruz Patrikhane'nin. Misyonerlik faaliyetlerinin sonucu olarak e, Katolikliğe Ortodoksluktan geçiş olduğunu da biliyoruz. Belki tam da bu nedenden on altıncı yüzyıla gelindiğinde size eğitimi yüzyıllara bölmeye çalışıyorum, hatırlıyorsanız bu videonun konusu bu. on altıncı yüzyıl sonlarına doğru İstanbul Patrikhanesi de e, daha organize okullar açmaya çalışıyor. Özellikle adalarda, e, o İstanbul Patrikhanesi'nin de okul açma girişimi var. Daha organize, daha bunlar da müfredatı olan okullara yönelik çalışmalar. Selanik'te ve Atina'da da var.